Ya Rabbi, Mescid-i Aksa müdafasında ve Gazze'ye düzenlenen saldırılarda şehit olan kardeşlerimize yüce makamlar ihsan eyle. Kudüs'te, Doğu Türkistan'da, Sudan'da ve diğer coğrafyalarda zulüm altında olan kardeşlerimize selamet lütfeyle. Küffar ile çarpışmakta olan kardeşlerimize fevkat tecellilerle yakın bir nusret ve unutulmaz zaferler nasip eyle. İslam alemine birlik, beraberlik, dirlik ve yeryüzünde mutlak hakimiyet bahşeyle. Ya Rabbi, Gazze'de çocuklar aç, Gazze'de çocuklar yetim, çocuklar susuz. Gazze'dekilerin feryadı arşa dayandı Allah'ım. Sen Kahhar isminle onlara zulüm edenleri kahru perişan eyle ve yıldırım hızıyla Gazze'deki kardeşlerimize imdad eyle. Ya Rabbi, bu ümmetin dirliğini ve birliğini yeniden ihya etmeye, imanları muhafaza etmeye ve kalpleri Kur'an'a bağlı gençler yetiştirmeye vesile olsun diye inşasına başladığımız gençlik merkezimizi nusretin ve bereketinle tamamlamayı bizlere nasip eyle. Ve ömrümüzün sonuna kadar senin davanı dünyanın dört bir tarafına yaymayı bizlere nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.